Arkadaşlar hepinize merhabalar. Gördüğünüz gibi bu yüzyıllardır zulme uğramış bir hayvan. Aslında bu bir yılan değil abiler. Bu bir kertenkele. Oluklu kertenkele. Ayakları olmayan e, yılan şeklinde bir hayvan. Öldürülmüş yıllarca yılan diye ve hala öldürülmeye devam ediyor. Ve bu benim evime gelmiş bahçeye. Bahçede yakaladım ki sizlere göstermek için. Şöyle yakından tutalım oluklarını. Bakın gördüğünüz gibi buradan böyle olukları var. Böyle iki tarafta da var oluğu gördüğünüz gibi. Bir yılan değil bu. Bir kertenkele. Bilgi dahilinizde olsun arkadaşlar. Öldürmeyin. Öldürenleri de uyarın abiler. Bu doğa dostu bir kertenkele. Hatta bu e, akrep, pis yılan yavrularını da avlayan bir hayvan. Doğa dostu bir hayvan değerli abiler. Bunu yakaladık ki sizlere göstermek için. Biz biliyorduk ama birçok insan bilmiyor. İnşallah bundan sonra siz de böyle iki tarafında da oluk olan böyle bir hayvan gördüğünüz zaman bilin ki bu kertenkele, yılan değil. Sakın öldürmeyin abiler. Doğa dostu bir hayvan. Hepinize selamlar, saygılar. Allah'a emanet olun.
Kerten.